Majorette alınır mı? Gelin beraber inceleyelim. Elimizde bir adet regular sayılabilecek bir Porsche 911 var. İki adet de Majorette'in premium sayılabilecek bir Nissan GT-R, bir de Lamborghini Huracan Coupe versiyonumuz var. Hadi gelin hepsini açalım. Evet, Porsche'dan başlıyoruz. Onun güzel açılımı. Vallahi direkt arabayı açtık ha. Koruma kabıyla beraber geliyor. Bence çok hoş. Hot Wheels'ın artık bunları yapması lazım. Bu şekilde açılıp kapanan kapıları mevcut. Hatta ikisini de açalım, içine de bakarız. Lastikleri kauçuk değil ama gerçekten bence çok güzel. Tüm detayları var gördüğünüz gibi. Ve bu araba sadece 250 lira. Haberiniz olsun. Evet, Majorette Jada'nın Pink Slip serisinden Lamborghini'yi açıyoruz. Evet, bu şekilde kauçuk lastik. Altı böyle. Tüm detayları var. Araç mükemmel. Şu şekilde arka kısmı da açılabiliyor. Bunun fiyatı 350 TL arkadaşlar. Hot Wheels Premium'lardan sonra böyle bir kalite görmek bence muazzam. Evet, şimdi Nissan GT-R'ımızı açalım. Kartonu şöyle bir hayvan gibi yırtalım. Bunların da güzel bir yanı, bakın böyle koruma kapları da var. Nissan GT-R modelimiz kauçuk lastik. Şöyle biraz daha netleme adına şöyle göstereyim. Kapılar açılıp kapanabiliyor. Kırmadan açalım. Şurası da açılıyor. Ayrıca bunun kaputu da açılıyor. Bence muazzam bir olay gerçekten. Hot Wheels Premium'larda artık olması gereken bir detay. Ayrıca hiç hassas değil. Yani yere atsanız kırılmaz. Bence mükemmel. Sizce alınır mı? Bence kesinlikle alınır.